Merhaba arkadaşlar. İkinci Ceren kanalıma hoş geldiniz. Bugün sürpriz yumurtanın ikinci serisini çekeceğiz. Şöyle inci yüzüğümüz vardı. Açalım bakalım. Oo, çok güzel. Kapatalım. Şimdi ikinci videomuzda açıldı. Şimdi ilk çikolatamızla başlayacağız. Yine aynısından çıktı. Şöyle açalım. Şöyle kaşığımızı da çıkartalım. Hmm, neyse kaşığımızı <laughs> yine çıkartalım. İki kaşığımız oldu. Şimdi bakalım ne çıkacak. Şöyle bir balığımız ve şöyle bir tarağımız. Bakın böyle bir tarağım çıktı. Durun size nasıl bir tarak olduğunu göstereyim. Hangisini beğendiniz? Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.